Yeni Türkiye'den Alperen, bugün sizlerle birlikte Survival Games 2 olacak galiba. Biyom map'teyiz ve yanımda bir Türk arkadaş var. Onunla beraber team olup aynısı. Bizim adam ya, şu bizim team. Şu an gidiyor. Benim rotam da böyle. Ben sadece ortaya dalıp da gidiyorum. Ne farkımız var? Şunu almak isteyeyim de birazdan. O chest benim ya. Bir tane ver lan o chest'i, ben alırım. Bize ben dedim, adam ben rotama gideceğim dedi. Bu burada ben de rotam. Neredesin koç? Yiğit al. Heh, değişti kuş. Ver koç. Oh, ver koç. Team dedik. Benim aldığım chest'e şimdi burada. Orada chest varmış ha. Gelsene. Lan. Kürt. Gel lan. Beni göremedi. Çok mu aldılar lan? Şu an göremiyorum. Bir şey mi oldu lan burada? Oha, sen oraya nereye gittin? Abi. Abi dur, sen nasıl gittin oraya? Ne ara gittin? Ne yaptın? Adam biliyor beyler de oğlum chest'i. Pro lan. Kılıç çıktı beyler. Kaçın. İhanet edersen beyler. <laughs> Ağzıma. Allah, kılıç gitti lan. Ah, abi nerede lan biz oğlum? Altın kılıcı var lan. Bir de benim kar biyomuna gideyim. Kar biyomunda tier 2. Oo, gel abi. Gel abi. Gel bizim oğlan gel. Buz hadi, buz at bana. Bizim oğlan buz. Bizim oğlan buz at. Lan bizim oğlan. Atsana. Buz at lan. Bak. Gel lan. Allah. Aman. Aman noob. <laughs> Atlas ya. Adamlamadı işte lan. Bir şeyler yazıyor herhalde. Noob oğlunu. Bir de benim şuraya. Lan lan lan. Su. Suya git. Kara gel. Ha tamam. Yemek mi alsam ya? Dur, kar biyomuna gidiyor bu da. Dur. Deathmatch mi var? Lan deathmatch başlıyor. Lan bu mu lan?
Aa! Ben de temizleyeyim. <laughs> Aa, kazandım. La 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 la. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.